Onu bıraktın ama kalbin neden hala orada? Eğer bu video yirmi sekiz Ekim'de karşına çıkıyorsa aklından geçene niyet et. yirmi dört saatlik alman gereken mesajına bakıyoruz. Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Fakat açılıma geçmeden önce bu video beni takip eden ve etkileşim bırakan takipçilerim için niyetlendiğimi söylemek isterim. Bunları yerine getirip enerjiyle uyumlandıysan gel bakalım önümüzdeki sürece. Kolektifte çok baskın enerji. Kaybetme korkusuyla e, sıkı sıkıya sarılmak ama e, içten içe de e, bir noktada e, artık dayanamıyorum, susamıyorum, içimdekileri boşaltmak istiyorum isteği. Ve hani aşk bazen böyle insana hani asla yapmam dediği şeyleri yaptırır ve kendi akıl verdiği insanlara böyle e, nasihat ettiği şeylerle sınar. Böyle büyük büyük laflarla ben öyle biri değilim hani dedirten ne varsa tam da onlardan vurur noktasında olduğunu görüyorum. Hani bazen insan birine sadece böyle birkaç ay değil de sanki böyle bir ömür yaşamış gibi hisseder, yorulursun. Yaşın ilerlemez ama kalbin yaşlanır. Öyle bir e, süreç var. Hani bu dönem böyle e, her şeyi sen yapardın, ilk adım, ilk mesaj, ilk özür. Artık böyle içsel bir doygunluk var. Yani tükenmişlik noktasına e, gelmiş gibi e, gözüküyorsun ve çok ciddi bir kısır döngü enerjisi var. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam başa sarıyor düşüncesi baskın. Hani eğer burası böyle bir çiçek bahçesi olacaksa tohumunu birlikte ekelim. Hani e, çünkü tabii ki de yalnızca e, senin emek verdiğin bir ilişki eninde sonunda bitmeye mahkum kalır. E, ve sana bir gün çiçek bahçesini gösterdi diye bir ömür o çiçek bahçesini görmek adına e, mücadele etmenin de bir sonu vardır. Tabii ki burada baktığımda aranızda böyle birçok faktör girmiş ama sizi en çok e, yaralayan ve yıkan şey karşı tarafın biraz çabasızlığı olmuş. Çünkü siz bir noktada e, çaba verirken karşı taraf resmen hazır bir çabaya konmuş. Evet, ilişkinin başlarında belki sizi bu aşka inandıran kişi oymuş. E, hani bir daha kimseye güvenemem, kimseyi sevemem enerjisinden o kalbinizin yeniden attığı duyguya geçiş yapmışsınız. Sizi ikna etmiş, sizin için mücadele etmiş ama ilk pes eden, e, ilk zorlukta, ilk engelde kaçmayı tercih eden, sizi yokluğuyla terbiye etmeye çalışan bir enerji var. Hani böyle hep uzaktan seyretmiş. Hani sen neden bir şey yapmıyorsun böyle diye sorduğunuzda da hani e, ben buyum. E, ben bu kadarını yapabiliyorum diye böyle kestirip atma enerjisi var. Hani böyle e, o soruların karşılığında hep onun dertleriyle sen beni anlamıyorsun, sen beni bunaltıyorsun, sen beni bu hale getirdin. Suçlama enerjisi çok baskın. E, bu dönemde zaten e, senin enerjin içe dönüyor çok net bir şekilde. Biraz susarak iyileşiyorsun, geri çekilerek dengeyi buluyorsun. Ama tabii ki sessizliğin bir e, kabulleniş değil, bir sınır çekme ihtiyacı olmuş. Hani önceden ya o da böyle beni seviyorsa diye bir umut barındırırken şu an seviyorsa belli eder zaten diyorsun. Ee, ve bu olgunluk kolay kazanılmamış senin için. Çok gözyaşı, çok sabır, çok emek fazla e, biriktirmişsin. E, sen veya bu kişi ateş ya da hava etkili olabilirsiniz. Özellikle e, aile içinde baba figürüyle çözülmemiş meseleleri olabilir. E, bu kişi böyle günlük konuşmalarına bile kendine çok has kelimeleri konuşma tarzı olabilir. Hani ilk başta böyle anlam veremediğin ifadeler kullanmış ama zamanla sana huylarını ya da konuşmalarını bile e, geçiren bir enerjisi var. Kültürel ve karakter olarak aranızda farklar var. Başta önemsemediğin, işte sevgimiz çözer, aşkımız halleder dediğin ama e, tam da o farkların e, sizi yormaya başladığı bir döngü.
Tabii ki bu kişiyle aranızda alma verme dengesi e, ciddi şekilde e, bozulmuş. E, biraz böyle güven sarsılmaları yaşamışsınız. Bu kişiye karşı olan inancını ve güvenini kaybetmişsin. Hani sen sürekli birlikte toparlayalım derken hani o ben böyleyim enerjisinde kalmış ya ve en sonunda sen böyle susmayı e, tercih edince o da sessizliğinde seni kaybetmeyi göze almış. Seni sevdiğini e, söylerken bile seni kaybetmekten korkmamış. Yani seviyor ama yapacağından da geri kalmıyor. Madem seviyorsun nasıl bunu yapıyorsun diye sorguladığınız süreçlerde var. Bu kişi melankoliye aşırı yatkın. Ee, sürekli kurban psikolojisi, psikolojisinde sürekli böyle kendi üzüntülerini, kendi dertlerini, sıkıntılarını anlatıp sanki ondan başka kimse üzülmüyormuş, ondan başka kimsenin sıkıntısı yokmuş enerjisine geçiyor. Ee, sen ona biraz ışık olmaya, onu toparlamaya, iyileştirmeye çalıştıkça, e, onun o yaralarını sarmaya çalıştıkça e, onun sende açtığı derin yaraları şimdi kim saracak? Bunun hesabını kim verecek? Eee, bu kişi sürekli bir savunma enerjisinde, eee, senin sevgini de sor- sorguladığı bir dönem var. Çünkü sürekli kaybetmeyi öğrenmiş. Bundan dolayı da sorgulama enerjisi çok büyük. Aranızdaki zaten en büyük şey netleşememek. Ne bitiyor, ne başlıyor, ne söylüyor, ne susuyor. Hep bir eksik, hep böyle bir yarım kalma hissi ve artık bu döngüyü kırmak istiyorsun. Eee, sizin zaten en büyük eee, üzüntünüz adım alamamak değil. Siz böyle bu kişiden bazı noktalarda adım da almışsınız ama bu adımlar ileriye gitmemiş. Yani örnek veriyorum, alkollüyken aramış e, ama e, devamı sabaha baktığınızda yok. Ya da e, hiç olmadık bir anda bir mesaj atmış ama konuşmanın devamı yok. Bir story'nizi beğenmiş, bir sosyal medyadan etkileşim bırakmış ama devamı gelmemiş. E, bundan dolayı da böyle adım atmamaktan yana böyle bir şikayet yok da netleşmemekten dolayı bir şikayetiniz var gibi duruyor. Özellikle e, Kasım ayının ilk haftası ile birlikte bir dönüm noktası gözüküyor. Bu kişiyle tekrar bir iletişim enerjisi çok güçlü gözüküyor. Hani birden fazla konuşma, hatta böyle kısa süreli geri dönüşler olabilir. Ama bu konuşmalar tamam mı devam mı değil de daha çok böyle denemekle yetinmek enerjisinde olacak. Yani gelir konuşur ama hemen ardından yine bir sessizlik enerjisi olur. Bu kişiyi böyle e, geçmişte hani akşam yazdığı, sabah sustu gibi iniş çıkışlar tabii ki yaşadıysan benzer bir döngü tekrar edebilir. Ama bu kez fark şu, sen aynı yerinde beklemiyorsun. Artık eski sabrın, eski beklentin yok. O yüzden bu dönüş senin karmanın içinde değil, farkındalığın içinde biraz yakalayacak. Evren bu döngüyü sana yeniden sunacak ama böyle biraz e, sınavı geçip geçemeyeceğine sen karar vereceksin gibi duruyor. Bu kişi geri dönecek ama o gün geldiğinde sen çoktan kendine dönmüş olabilirsin. Bazı şeyler vaktinde güzeldir, vaktinde değerlidir. Çok da güzel bir söz vardır. Mezarlıklar çiçekten anlamaz. O yüzden bazı şeyleri vaktinde yapamamanın e, pişmanlığını bu kişi yaşayacak. Ama tabii ki burada kararı sen vereceksin. O kapıyı kapatabilirsin, o kapıyı aralıkta bırakabilirsin. Ama önce kendinin değerli olduğunu unutmadan.